Şu anda Türkiye piyasasında alınabilecek en ucuz şeylerden bir tanesi hazır sistemler arkadaşlar. Hazır sistemlerde müthiş bir fiyat performans özelliği var. Baktığın zaman ayrı ayrı topladığın zaman 16-17 bin lira eden sistem hazır toplanmış şekilde 12-13 bin liraya bulabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi sistemler var. Onlardan bir tanesini de bugün göstereceğim size. Şöyle şu anda gencergaming.com'dayız arkadaşlar ve Ryzen 5 5500 RX 6600'lü bir sistem var şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi fiyatı da 13.000 lira diyebiliriz. <clears throat> Bakıldığı zaman arkadaşlar bu sistemin aynısını tek tek topladığınız zaman 14, 15 belki 16'yı bulabilir. Fakat hazır sistemlerde aşırı böyle bir ucuzluk var arkadaşlar. Bayağı kar ediyorsunuz yani aldığınız zaman. Şu anda Türkiye piyasasına baktığın zaman birçok şeyin fiyatı artarken yine kurlar, dolar, euro artarken hazır sistemler yine uygunluğunu koruyor. Sebebini de ben şöyle düşünüyorum, ben şöyle öngördüm. Bu piyasada, bu sektörde, bilgisayar sektöründe bayağı bir rekabet var yani birçok firma var. Haliyle bir indirim yaptığı zaman diğeri de satış yapabilmesi için diğerinin de indirim yapması gerekiyor. O yüzden şu anda Türkiye'de alınabilecek en mantıklı şeylerden bir tanesi bilgisayar arkadaşlar. Hazır sistem özellikle. Şimdi bu hazır sistemi de bir inceleyelim. Öncelikle bir özelliklerine bakalım. Şimdi Ryzen 5 5500 bir işlemcimiz var. 6 çekirdek 12 threadlik bir işlemci, 3.6 GHz'e kadar temel hızımız var. Galiba 4.2 GHz'de maksimum frekans değerlerini burada görebiliriz bu işlemcide. Yani şu anda yine fiyat performans olarak AMD tarafından alınabilecek işlemcilerden bir tanesi. Anakart tarafında Gigabyte A520 MK modelimiz var. Yine bu anakart da güzel bir anakart. Fiyat performans bir anakart ve başlangıç için bizim birçok kriterimizi karşılayacak bir anakartlardan bir tanesi. RAM'lere geldiğimiz zaman zaten benim de son 3-4 videomda önerdiğim Apacer Panther Black Gold 16 GB DDR4 3200 MHz CL16'lık RAM'leri görüyoruz arkadaşlar yine burada. Ekran kartına baktığımız zaman yine ekran kartında da benim önceki sistem toplama videolarımda birçok kez bahsettiğim Sapphire'in Radeon RX 6600'ü 8 GB bir ekran kartı ve yine fiyat performans niteliğinde bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim ki bu ekran kartı Nvidia tarafında RTX 3060 ile yarışan bir ekran kartı ve yine bu sistem içerisinde birçok oyunu akıcı bir şekilde yüksek ayarlarda bizim oynayabileceğimizi sağlayacak bir ekran kartı olduğunu da söyleyebilirim. Depolamaya geldiğimiz zaman yine M.2 SSD kullanılmış, 512 GB, 2100 MB yazma, 1700 MB okuma bir SSD'miz var. M.2 SSD'miz var. Zaten sistemlerde arkadaşlar artık böyle SATA veya da hard disk kullanımının artık hiçbir anlamı yok. Tamamen artık M2'lere geçildi. Birçok hazır sistemde M2 kullanılıyor. Fakat eski sistemlerde hala hard disk kullanan arkadaşlar var. O arkadaşlara da benim önerim hızlı bir şekilde en azından SATA SSD'ye geçiş yapsınlar. Gerçekten fark bayağı fazla.
Çünkü okuma yazma hızları arasında fark oluyor hard diskle SSD'nin. Bu sayede işte yaptığınız işlemlerde bilgisayarın açılıp kapanmasını, oyunların giriş ekranında böyle yükleniyor ekranında daha hızlı geçmesine sebep oluyor. Burada da mantıken zamandan tasarruf ediyoruz arkadaşlar. Kasaya geldiğimiz zaman da Everest'in bir kasasını görüyoruz. Bu önü mesh, tamper camımız var. 4 adet de RGB fanımız var. Önü mesh olması yine sıcaklık bakımından bizim sistemimize faydası olacaktır. Nedeni ise arkadaşlar önü mesh olunca bu öndeki 3 tane fan içeriye daha güzel bir hava alıyor. Yine aynı şekilde egzoz fandan da sıcak hava dışarıya tahliye ediliyor. Bu şekilde kasanın içerisindeki hava sirkülasyonu sağlanmış oluyor. Böyle de 2-3 derece fark oluyor. Yani gerçekten şu mesh kasanın 2-3 derece sistemi fark ettirdiğini kanıtlayan zaten sosyal medyada videolar var. Onları da inceleyebilirsiniz. Şimdi güç kaynağına geldiğimiz zaman normalde Everest'in bir tane 550 wattlık bir güç kaynağını görüyoruz. Fakat bu güç kaynağında arkadaşlar hiçbir sertifika yok. Burada da belirtilmemiş zaten, muhtemelen de yoktur. Ki bu güç kaynağına güvenip de arkadaşlar bu sistemin, yani bu güç kaynağının kullanılması doğru değil. Sebebini söyleyeyim. Şimdi herhangi bir <clears throat> elektrik kesintisine ya da sigorta atmasında ani bir elektrik akımı sisteminizden geçebilir. Bu da ekran kartınıza zarar verebilir arkadaşlar. Ekran kartınızı kullanılmaz hale getirebilir. O yüzden aslında güç kaynağı çok önemli bir parça. En kötü şu Xigmatek 500 Watt 80 Plus'lık güç kaynağı kullanılabilir. Bunu tercih edebilirsiniz ki bunu tercih edin alacaksanız. 300 lira fazla verin, 350 lira fazla verin. Bunu tercih edin. Dediğim gibi bir sigorta atması olur, bir elektrik kesintisi olur. En azından sisteme geçen akımı kontrol edebilecek bir güç kaynağı tercih edin. Güç kaynağı önemli. Yani sistemi kullanılmaz hale getirebiliyor arkadaşlar dandik güç kaynakları. O yüzden bunlara dikkat edin. Yine burada çeşitli seçenekler var. Burada özelleştirebilirsiniz. Bu sistem gayet güzel. Zaten birazdan oyun performansını da göreceğiz. Özellikle güncel oyunlarda, yüksek ayarlarda sizi üzmeyecek bir sistem olmuş arkadaşlar. Zaten Gencer Gaming'in de daha öncesinde birçok sistemini zaten önermiştim. Hazır sistemini. Yine bugün de bir tane daha Gencer Gaming'in güzel bir sistemini önermiş oldum size. Ha, bu sistemi kaçırmayın. Özellikle şu zamanda bilgisayar alacak arkadaşlar kaçırmamasını öneririm. Çünkü tek tek topladığımız zaman arkadaşlar, tek tek topladığımız zaman 14, 15, 16 bin liraya bulabilir. Tam şu anda bilmiyorum, bayağıdır sıfır piyasasına bakmadım ama emin olun fazladır yani. Bu yine çok uygun bir hazır sistem olmuş. Şimdi zaten oyun testini hep beraber göreceğiz. Bakalım oyunlarda verdiği performans nasılmış.
Hello, girl.
My father always taught me to keep my wand at Sounds very clever. Charming man. When you find a good opportunity, it's wise to seize it.
If only I could invent
And stand before a blackboard.
Man, you got off lucky, homie.
In.
You fought well. Eliminate. Enemy down.
Evet arkadaşlar, oyun testinde görmüş olduğunuz üzere birçok oyunu, güncel popüler oyunu akıcı bir şekilde arkadaşlar oynatabiliyor. Yüksek ve ultra ayarlarda akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Çok iyi bir sistem fiyatına göre. Alacak arkadaşlara önerebilirim. Sistem alacak arkadaşlara önerebilirim. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Sistemle ilgili yorum ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.